Cenab-ı Hak اِنَّا بَلَوْنَاهُمْ, biz onları iptila ettik. Bu bir beliyeydi, bu bir iptilaydı. Sınadık, kendilerine verdiğimiz mallar, kendilerine verdiğimiz oğullar, kendilerini sınamamız içindi. Dünya böylece kuruldu. Allah Azze ve Celle insana özgürlüğünü böylece verdi ki kendisini göstersin, ki ne olmak istediğini Allah Azze ve Celle'ye ta elestu bi rabbikum diye sorduğunda, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğunda, o koşullarda elbette Rabbimizsin demiş olan kimselerin güce kavuşunca, iradeye, özgürlüğe kavuşunca, serbestliğe kavuşunca Allah'ı Rab bilmeye devam edip etmeyeceklerini, yoksa baş kaldırıp kendilerini mi ilah yerine koyacaklarını ortaya çıkaran bir ortam bu ortam. Dolayısıyla da iptila dediği Cenab-ı Hakk'ın bu sahip oldukları mal, insan gücü ve bunları serbestçe kullanabile, kullanabilme yetkisi. İnsan buna kavuşunca ne yapabilirmiş? Rabbinin ayetlerine bunlar öncekilerin masalları diyecek küstahlığa kadar yol alabilirmiş. Ben bunu yani kalu bela dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın ta zürriyetlerini Adem'in sırtından çıkardığında kendilerine sorduğu dönem ile dünya hayatındaki serbest iradeye, mala, mülke, servete, insan gücüne kavuştuğu dönem arasındaki farkı yaşlı bir adamın ama güçlü, sermayesi olan bir kimsenin oğullarından gördüğü hürmete benzetiyorum. Bir zaman geldi ki adam düşündü ki bu malımı ölmeden önce çocuklarım arasında paylaştırayım. Paylaştırdı. Paylaştırdıktan sonra baktı ki onlara malını verdikten sonra, tevdi ettikten sonra, tapularını üzerlerine yaptırdıktan sonra baktı ki her şey değişti. Artık düne kadar kendisine hürmet eden çocuklarından bazıları hiç ona uğramaz oldu, onu tanımaz oldu, ona saygısında kusur etmeye başladı. Böylece anladı ki tabi malı ele geçirince, gücü ele geçirince artık bana ihtiyacı kalmadı. Malı kendi üzerine tapu ettik. Bir de o arada bir takım husumetler olduysa azı ona gitti, çoğu bana kaldı. Zira dünya malı hiçbir zaman tam ortasından eşitçe paylaşılmaz. İyisini ona verdi tarzından şeyler olduysa bu türden paylaşımlara, paylaştırmalara gidenlerin çoğunun akıbeti böyle olmuştur.
Kendi saygınlıklarını da kaybetmişlerdir bu sürecin sonunda. Çocukların bu hali neyse, parayı ele geçirdikten, malı ele geçirdikten sonra babasına karşı olan tavrı değişenler açısından durumları neyse, dünya ortamında özgürlüğe, iradeye, mala, güce, servete kavuşanların Cenab-ı Hakk'a karşı saygısızlıklarını izhar etmeleri, ortaya çıkarmaları tam da bu belevna dediği Cenab-ı Hakk'ın iptilanın amacıdır. Yeryüzünde her ne varsa bu amaca hizmet etmektedir. İnna cealna mâ alel ardi zineten leha linebluvahum. Biz yeryüzünde her ne varsa onu zinet, süs, göz alıcı, büyüleyici kıldık, onları sınayalım diye. Arzu duysunlar, heves etsinler ve bunlardan aldıkları cesaretle, bunlara olan beğeniyle, bunlara duydukları beğeniyle azmaya doğru azmak isteyenler açısından, Rabbine vefa göstermek istemeyenler açısından bir araç, bir süreç olsun diye. İşte öncekilerin de süreci böyleydi. İnna belewnâhum ayette konu edilenler, bunlar nasıl bu noktaya geldiler derseniz, mal, sermaye gücü ve insan gücü. Bazen sohbetlerimizde arkadaşlar soruyorlar, bir insan nasıl Allah Azze ve Celle'ye karşı şu davranışa girişebilir, şu şu davranışa girişebilir diye. Bunun cevabı işte bu ikisinde saklı. Eğer sermaye gücüne kavuşuyorsa, eğer insan gücüne kavuşuyorsa, eğer ardında yığınla insan doğru söylüyorsun, sen şöylesin, sen böylesin diye destek çıkıyor, kendi itaatlerini ona peşinen ve sorgusuz sunuyorlarsa açık çek gibi, böyle kimseler insanlardan aldığı bu cesaretle, geniş kitlelerden aldıkları bu reytingle, yanı sıra kavuştukları mallar ile sapkınlığa, azgınlığa, yanlışlara sapabilirler. Bunlar sınanmanın araçlarıdır.